Değerli izleyenler, emekliye intibak sesleri. Emeklilik reformu açıklamasıyla emekliye intibak seslerinde önemli bir ivme kazanıldı. Emeklilerin daha iyi maaşa kavuşumu ve daha iyi şartlarda olması için intibak geliyor. Emeklinin çok iyi maaşa kavuşması ve daha iyi şartlara kavuşması içten bile değil. Çünkü Mayıs geliyor, emekliye intibak geliyor. Özellikle iki bin sonrası emekliye intibak geliyor. İşte düzenleme bu dedirten çalışma geliyor. Yıllardır nakarat halinde haklı çağrımızı seslendirdik. İntibakla ilgili yoğun bir çaba artık nihayete eriyor. Emeklinin beklediği, emeklinin hasret duyduğu intibak yasası geliyor. Evet değerli izleyenler, iki bin sonrasına bu piyango vuruyor. Diğerinde orantılı zam. Yani iki bin öncesi olanlarda orantılı zam. Ama iki bin sonrası olanlarda intibak düzenlemesi hayat verecek. Değerli izleyenler, emekliler çok çaba sarf etti. Emekliler çok yoruldu. Emekliler çok üzüldü. Ama baktı ki en sonunda sesleri duyuldu. İlk önce bayramda ikramiyeler aldı. Daha sonra çeşitli olumlu adımlarla karşılaştı. İşte bu adımlar emekliyi mest etti. İşte bu adımlar emekliyi mutlu etti. Değerli izleyenler, mecliste emekliye intibak sesleri iki bin sonrasına intibakla çok daha güçlü yarınlara koşulacak. iki bin sonrası intibakla daha iyi yarınlara koşulacak. Gerçekten emekli için olumlu bir adım. bin beş yüz lira alan bir emekli bu intibakla en az beş yüz elli T L artı üç yüz T L'lik bir artışa geçebilecek. Eğer bir aksilik olmazsa. Bin yedi yüz T L alan da aynen hakeza üç yüz elli artı üç yüzlük bir artışa tekabül edecek. bin dokuz yüz alansa değerli izleyenler yüz elli artı üç yüz ellilik veya üç yüzlük bir artışa tekabül edecek. Demek istiyorum ki üç yüz elli beş ila beş yüz elli T L arasında iki bin sonrasında maaş alanların intibak alması an meselesi. Ama bir üç yüz T L alanlar var. Onlar için bu oran arttırılabilir. Gelen kulis bilgileri gerçekten bu konuda kararlılığı, yapılan çalışmayı özetliyor. Emekli iki bin sonrası için umut vadeden geleceğe koşuyor. Emekli için gayet güzel ve emin bir adım.
Evet değerli izleyenler, emekliler, mecliste nihayete erecek olan bu adımda hükümetin reform paketi hızla meclise getirilecek. Mecliste muhalefet ve iktidar bu konuda gerçekten destek verecek. Evet değerli izleyenler, muhalefet ve iktidar destek verecek. Değerli izleyenlerim, emeklilerin hakkı, emeklilerin hukuku önemli. Emekliler özellikle iki bin öncesine göre, örneğin iki bin öncesi aynı şartlarda maaş alan, aynı şartlarda emekli olan pardon bir emekli bin dokuz yüz elli T L alıyorsa bu iki binden sonra olanlarda bin üç yüz elli T L ile, evet altı yüz T L var arada, bakın altı yüz T L. Yani aradaki farka bakın değerli izleyenler. iki bin yüz T L alıyorsa bin üç yüz bin dört yüz T L bandında iki bin sonrası. Hele hele iki bin sonrası pardon. iki bin sonrası gene bin beş yüz bandında olur ama iki bin sekiz sonrası gerçekten maaşlar çok tabanda. İşte bu emekliyi düşündürüyor. İşte bu emekliyi üzüyor. Değerli emeklilerim, lütfen yepyeni bir umut var. Mayıs'ta büyük bir şans var. Bu şansı değerlendireceğiz. Bu şansa koşturacağız. Bu şans bizim şansımız. Evet değerli izleyenler, emeklilerin intibak ve bundan sonraki dönemde alacakları zamlar tabii ki hepimiz için çok merak konusu. iki bin sonrasındaki intibak isteyenlerin meclisteki durumları da tabii ki görüşmelerde belli olacak. Çünkü muhalefet ve iktidarın buradaki hamleleri ne olacak? İktidar reform paketini AK Parti ve M H P zaten rahatlıkla meclisten geçirebilecek bir çoğunluğa sahip. Yeter ki yasa gelsin ve görüşülsün ve onaylansın. İşte burada muhalefet işi kızıştırıp zamları daha çoğalttırmak için belli hamlelere girer mi? İşte buradaki durum önemli. Emeklilerin böyle bir şansla çok yoğun bir şekilde mutlu olacakları kesin değerli izleyenler.
Emeklilerin çabaları, emeklilerin koşturmaları, emeklilerin emekleri unutulmaz. Çabalıyorlar, emek harcıyorlar ve gereken her türlü fedakarlığı yaptılar. Ve emekli olduklarında hak ettikleri maaşa kavuşmak istiyorlar. Emekli kardeşlerimiz için üç yüz elli ila üç yüz elli beş ila beş yüz elli veya beş yüz elli beş T L arası bir intibak maaşta oldukça olumlu bir ibre oluşturacak. Mayıs ayına çok kalmadı. Mayıs ayına heyecanımız çok büyük. Emeklilik reformu paketi içinde intibak mutlaka olmalı. Zaman geçiyor, günler geçiyor. Yapılan çalışmalar, yapılan her şey tabii ki devam ediyor. Ama unutulmasın ki yapılan her türlü çabanın, her türlü emeğin bir karşılığı var. Burada emekliler için hakkaniyetle, içtence emeklilerin hakkını haykırmak bizlere onur veriyor. Emeklilerin durumunu haykırmak bizlere onur veriyor. Tabii ki en büyük dileğimiz bu. Tabii ki en büyük isteğimiz bu. Emeklinin daha iyi şartlarda olması, emeklinin daha güçlü olması. İşte değerli emekliler, sizler için buradayız. Hakkınız için buradayız. İntibakınız için buradayız. Değerli izleyenler, haklının hakkını aldığı ve çoktan beri istediği en haklı talebinin karşılık bulduğu Mayıs ayı uğurlu gelecek. Meclis uğurlu gelecek. Hükümetin talebi çoğunluğun etkisiyle kabul edilecek. İktidardaki M H P ve AK Parti'nin buradaki oysal çoğunluğu kabul edilecek seviyede. Bu da tabii ki heyecan verici, tabii ki mutluluk verici. Bu yönde önemli olan zaten bu konunun tartışılması ve bu konunun gerçekleşmesi. Evet değerli izleyenler, intibakla beraber çok daha iyi şartları yakalayacağımız günler yakındır. Bu konuda gerekli olan bütün çabaları gösteren tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Elinizden geldiği kadar, evet, elinizden geldiği kadar çabaladınız. Elinizden geldiği kadar, elinizden geldiği kadar emek verdiniz. İşte bu vesileyle çok yönlü ve çok önemli adımlara koşmanın vakti gelmemeli mi? Geldi.
Evet değerli izleyenlerim, emek verdik ve çabalarımızla sizler için her türlü görüşmeyi ve gelişmeleri kaydediyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Bilgileri topluyoruz, araştırıyoruz. İnşallah bu bilgileri sizler için oluşturup, sorup soruşturup yazıyoruz ve bunları sizle paylaşıyoruz. İnşallah olumlu yarınlara, inşallah güçlü yarınlara emekliler.